Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere otuz dördüncü hafta Spor Toto Bülteni değerlendirmesi yapacağım. Umarım katkım faydam dokunur. Arkadaşlar, değerlendirmelere başlamadan önce bir şey belirtmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, ben de sizler gibi biriyim. Benim farklı bir özelliklerim ya da farklı bir sihirli yeteneklerim yok. Ben sadece kendimi daha çok geliştirmeye, daha çok araştırmaya yönlendiriyorum. Daha çok analiz yapıyorum. Bu sebepten fikirlerimi paylaşıyorum. Mesela burada benim dediğim on beş maçı oynamak zorunda değilsiniz. Sizin kararsız kaldığınız maç benim söylediğim maça, aa mantıklıdır bu, ben bunu oynayayım diyebilirsiniz. O yüzden böyle bir açıklama yapmak istedim. Bu videoyu çarşamba gecesi çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz perşembe günü maçlar devam ediyor. Bu yüzden son dakika gelişmeleri yorumlara yazacağım. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, ilk maçımız Beşiktaş Hatayspor. Bu fazla söze gerek yok açıkçası. Şampiyonluk yolunda ilerleyen Beşiktaş'ın ben bu maçtan kayıpsız üç puan alacağını düşünüyorum. Hiç sürpriz aramaya da gerek yok. Benim şahsi fikrim. Hatay'ın da durumu gayet iyi. Rahat bir konumdalar. Mesela Çaykur Rizespor maçında da dediler işte Beşiktaş puan kaybeder, işte Rize yener. Tabi son haftalar olunca büyük takımlar primler veriyor. Hani benim rakibimi yen, işte puan kaybettir diye de ben Beşiktaş'ın oyun disiplinini çok seviyorum. Bu kadar eksik olmasına rağmen hücum hattında gayet güzel toparlanıyor. Gayet güzel hücum ediyorlar. Sergen Yalçın'ın da futbol disiplinini, futbol geçmişini de bildiğim için ben bu maça direkt tek atacağım. Sürpriz aramak isteyenler sıfır ekleyebilir ama ben direkt bir diyorum bu maça. Arkadaşlar tabii ki sonuçta futbol bu yani. Her sonuç çıkabilir. Sürpriz de olabilir. Ama sonuçta bizlerin bir karar vermesi lazım. Ben Beşiktaş'ın banko alacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci maç Fenerbahçe Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Fenerbahçe de tabii şampiyonluk yolunda iddialı adımlar atmak istiyor. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe'nin de bu perşembe günü, yani bugün videoyu izlediğiniz gün Fenerbahçe'nin de maçı var. Alanyaspor deplasmanında Fenerbahçe buradan kayıpsız geçerse eğer Erzurum maçına daha iyi bir şekilde çıkabilir. Erzurum maçını da yenebilir. Ama bu maç çok önemli, Alanyaspor maçı. Erzurumspor ise kendi sahasında Başakşehir'le oynayacak. Bu maçtan puan kaybederse Fenerbahçe maçına son şansları oldukları için daha da saldırabilirler. Açıkçası direkt bir demek istiyorum. Fenerbahçe alır demek istiyorum ama yani bir sürprizle çıkabileceğini düşünüyorum. Nedense Yılmaz Hoca da gayet güzel bir futbol oynatıyor. Erzurum'u kendine getirdi. Ben normalde Erzurumspor'un direkt ligden düşeceğini düşünen biriydim. Bunu da söylemiştim. Ben diyorum ki Fenerbahçe'yi ben tek geçeceğim ama siz isterseniz yanına bir sıfır ekleyin. Ama ben Fenerbahçe'yi de bu maçta tek geçeceğim.
Üçüncü maç Gençler Birliği Galatasaray. Arkadaşlar fazla bir şey anlatmak istemiyorum bu maçta. Çünkü Galatasaray'ın Konyaspor karşısındaki futbolunu ben hiç beğenmedim. Açıkçası böyle nasıl desem Galatasaray'a hiç yakışan bir futbol oynamadılar. Tamam, kornerler çok çıktı maçta da. Hücum çok da, yani Galatasaray'ın futbolunu ben beğenmedim. İddiası olmayan bir Konyaspor karşısında zor veya bir sıfır alması beni çok şaşırttı. Gençler Birliği ise bu maçtan üç puan almak zorunda. Son dörtlüden çıkmak için. Bu maçta da bir sürpriz çıkabilir. Ben beraberlik düşünmüyorum. Ben bu maçta bir sürpriz arayacağım. Bu maça bir ve iki diyorum. Ben elli kuruşluk kupon yapacağım diyorsanız zaten Banko Galatasaray'dır iddia tarafından. Ama ben bu maça bir ve iki diyorum. Dördüncü maç Antalyaspor Göztepe. Antalyaspor'un da bu haftaki maçını izledim. Göztepe'nin de maçını izledim. Arkadaşlar Göztepe bana daha çok güven veriyor. Futbolu daha güzel. Trabzon karşısında da ben maçı izledim ben. Çok güzel bir hücum futbolu var. Antalya'nın futbolu bana güven vermiyor. Şu an oynanma oranlarına baktığımda yüzde kırk ikilerde Antalyaspor yani önde. Ama benim fikrim Göztepe bu maçtan puan alacaktır. Ben bu maça sıfır ve iki diyeceğim. Yani elli kuruşluk yapacak arkadaşlar bir sıfır deneyebilirler. Ama ben Göztepe'nin Antalya'da e, sahasında, Antalya'nın sahasından puan alacağını düşünüyorum. Göztepe yenerse de şaşırmam. Yani e, normalde Antalya Banko Göztepe sürpriz. Ben yani Antalya yenerse sürpriz olur açıkçası. Benim fikrim o yönde. Ben Göztepe'ye sıfır iki diyorum. Göztepe bu maçtan puan alır. Sıradaki maç Denizlispor Çaykur Rizespor. Denizlispor Kayseri Kayseri'nin sahasında altı üçlük bir skorla mağlup oldu. Yani oyuncular kendini göstermek istiyor. Sonuçta bu oyuncular se- sezon sonu transfer dönemi başlayacak. Kendilerini pazarlayacaklar. Sonuçta bunların da bir hayatı var, aileleri var. Hani kendilerini göstermek isteyecekler. Genç oyuncular kendilerini göstermek işte transfer edilmek isteyecek. Bu yüzden saldırıyorlar. Çaykur Rizespor Beşiktaş karşısında çok da kötü oynamadı. Ben bu maçta hiç sürpriz aramayacağım. Denizlispor'un matematiksel olarak olmasa da bence ligden düştü. Rizespor'un bu maçı direkt alacağını düşünüyorum. Sürpriz aramak isteyenler bir sıfır ekleyebilir ama ben Rizespor'un gerçek oyunu oynarsa eğer, başka farklı şeyler olmasa, gerçek oyunu oynarsa Rizespor bunları çok rahat yener diyorum. Direkt bu maça iki diyorum. Bir diğer maçımız Konyaspor Fatih Karagümrük. Arkadaşlar Konyaspor Galatasaray karşısında aslında çok iyi oynamadı. Galatasaray kötü oynadı. Bu benim fikrim. Çünkü izlediğim oydu.
Fatih Karagümrük ise hani Antalya karşısında iki sıfırlık öne geçiyorsun. Sonra şut çekemiyorsun, kaleye gidemiyorsun. Tuhaf şeyler izledik. Daha doğrusu korner bile kullanamadı en son o durumdaydı yetmişlere, dakika yetmişlerdeyken. Yani Fatih Karagümrük, ben normalde bu maça direkt sıfır iki diyecektim. Açıkçası bakın direkt sıfır iki diyecektim bu maça. Ama ne Karagümrük bu maçı izledim. Böyle beni çok şaşırttı. Yani bu maçı kornere alabilir. Ben bu maçı kapatmayı düşünüyorum. İsteyenler bir ve iki diyebilir. Ama dediğim gibi en son maçtan dolayı ben Karagümrük beni çok şaşırttı. Bu maçı kapatmayı düşünüyorum. Her sonuca çıkabilir. Arkadaşlar Başakşehir Ankaragücü ligin düşme potasını ilgilendiren maç. Yani Başakşehir kadro olarak Ankaragücü'nden çok çok iyi. Bakın arkadaşlar, futbol olarak kötü olabilir ama kadro olarak Başakşehir'in kadrosu Ankaragücü'nden çok çok iyi. Ben bu maça ilk olarak sıfır diyorum. Sonra da bir diyorum. Yani hem ya berabere ya da Başakşehir alır. Ankaragücü'ne ben olasılık tanımıyorum. Bu maça bir ve sıfır diyorum. elli kuruşluk yapacak arkadaşlar tek atalım ne öneriyorsun diyen varsa da sıfır. Çünkü bir puan Ankaragücü'nün işine de yarar, çok iyi yarar. Ankaragücü kapanabilir de. O yüzden ben bu maça bir ve sıfır diyorum. Evet arkadaşlar, haftanın açıkçası en tuhaf, en kararsız kaldığım maçı Kasımpaşa Alanyaspor. Kasımpaşa'nın bu maçtan mutlaka üç puan alması lazım ki ligde kalmak için. Alanyaspor da çok yani dengesiz bir futbol oynuyor dediğim gibi son dört beş haftadır. Yani bir bakarsın beş atar, bir bakarsın üç tane yiyor. Yani o yüzden hani bu maça şöyle bakınca aklıma geçen hafta geliyor. Başakşehir Alanyaspor'a herkes banko bir diyordu işte Başakşehir yener biraz daha rahatlar diye sıfır bitmişti. Bu maçta da bir sıfır olabilir yani olasılığı yüksek bende. Yani bende yüksek. Bu yüzden ben Kasımpaşa'nın yani alt tarafta olan takım olduğu için daha çok saldıracağını düşündüğüm için hani puana daha çok ihtiyacı var Kasımpaşa'nın. Ben bu maça bir ve sıfır diyorum arkadaşlar. İsteyenler kapatabilir ama ben Kasımpaşa'nın bir puan alacağını düşünüyorum bu maçta. Sıradaki maç Malatyaspor, Kayserispor. Arkadaşlar şöyle oynanma oranlarına baktığımda Malatya yüzde elli, Kayseri yüzde yirmi bir. Ama e, ben bu maçın sıfır olacağını düşünüyorum. Malatya'ya da bir puan gayet iyi olur bu aralar. Çünkü diğer e, ligden düşme potasındaki takımların da riskli maçları var. Ben bu maçtan iki tarafın ilk önce bir savunma yapacağını, ilk önce bir puan için mücadele edeceklerini düşünüyorum. Kayseri'de bu hafta e, Denizli'yi altı üç yenince özgüvenleri arttı. Yeni hocalarla ilk maçını kazandı. Moral, moralliler, keyifliler. En kötü beraberliğin iki tarafı da üzmeyeceğini düşünüyorum.
Bu maça sıfır diyorum. Ben bu maçta sürpriz arayacağım. Yanına bir iki ekleyeceğim arkadaşlar. sıfır ve iki. Yani normalde Malatyaspor'un futbolu daha iyi. Malatyaspor'un kadrosu daha kaliteli. Ama normale bakmıyor biliyorsunuz. Spor Toto sürprizlere bakıyor. Amacımız da bizim burada para kazanmak. Ben bu maçta bir beraberlik ve Kayserispor galibiyeti alacağım. Tek atmak isteyenlere de sıfır önerebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımız Gaziantep Futbol Kulübü Sivasspor. Gel gelelim, ikisi de Avrupa Ligi'ne gitmek için, UEFA Ligi'ne gitmek için mücadele ediyor. İlk beşe girmek için. Gaziantep'in de kadrosu güzel. Sivas'ın kadrosu çok çok güzel. Sivas deplasmanında da çok güzel futbol oynuyor. Yani bu maç Sivas banko aslında ama ben bu maçtan bir beraberlik çıkacağını düşünüyorum. İki tarafın da daha disiplinli oynayacağını, kontra ataklar bulmaya çalışacaklarını düşünüyorum. Daha önce izlediğim maçlardan edindiğim bilgiler bu yönde. Bu maçın sıfır ve iki olacağını düşünüyorum. Ben bu maça tek atamadım açıkçası arkadaşlar. Tek atmak isteyenler de hani Sivas galibiyeti daha böyle şey duruyor ama bir sürpriz aranır bu maçta. Bence bir beraberlik aranabilir. Evet arkadaşlar, son beş maçımız Avrupa Ligi'ne geldik. Sassuolo, Atalanta. Atalanta benim İtalya'da en çok beğendiğim, futboluna en çok güvendiğim takımdır. İspanya'da ise Real Madrid'dir. Sassuolo arkadaşlar yani rahat bir konumda. Ligden düşme tehlikesi yok. İşte Sassuolo da büyük takımlara karşı böyle bir çelme takan bir takım. Hani Leeds United vardır İngiltere Ligi'nde, ona benzer bir takım Sassuolo. Banko Atalanta yani sonuçta bizim hani bütçemiz var yani belli yedi sekiz maç dokuz maç neyse tek atmamız lazım. Sonuçta çok zengin insanlar değiliz yani. Olsak burada ne işimiz var zaten. Hepimiz burada para kazanmak istiyoruz. Atalanta'yı ben direkt iki atıyorum. Hani sürpriz aramak isteyenler Sassuolo burada bir beraberlik yakalayabilir. Gol atıp geriye çekilebilir. Ama ben Atalanta hücumu karşısında hiçbir defansın kolay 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 dayanabileceğini düşünmüyorum. Bu maça direkt iki diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bakın, Sassuolo büyük takımlara sürpriz yapabilecek potansiyelde çok da yapıyor. Yani geçmiş haftalara bakabilirsiniz. Geçmiş senelere de bakabilirsiniz. Ben bu maça direkt iki diyorum. Evet arkadaşlar, gelelim İspanya La Liga'ya. Haftanın bence en zor ama en banko maçı. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl ya, hem en zor hem banko. Valencia Barcelona. Barcelona son haftadaki galibiyet moralleri, özellikle Messi'nin takıma abilik yapması, e, takımın öncüsü olması, bence Messi teknik direktörden daha çok takımı motive ediyor. Barcelona şampiyonluk yolunda da gidiyor zaten. Real Madrid Barcelona arasına geçecek. Atletico Madrid de puan kaybetti. Hani benim gönlüm Real Madrid'in şampiyon olmasına yana. Tabii kim hak ederse o olsun. Ben Barcelona'yı direkt tek attım. iki diyorum. Barcelona'nın bu maçta puan kaybettiğini düşünmüyorum. Çünkü son haftalar güzel de gidiyor. Direkt iki değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Bir sonraki maçımız Everton Aston Villa. Everton biliyorsunuz geçen hafta bir sürpriz yaptı Spor Toto'da. Everton <laughs> benim gözümde Spor Toto takımıdır arkadaşlar. Yıllardır Spor Toto oynarım. Everton ne zaman Spor Toto'ya gelmişse büyük takımları yenmiştir. Sürpriz, çok sürprizi seven bir takımdır. Bu yüzden korkuyorum. Normalde ben bu maçı direkt bir diyorum. Bakın arkadaşlar, Everton galibiyeti. Direkt bir attım buna. Ama Everton dediğim gibi büyük takımları yenip sürpriz aldığı gibi bazen Spor Toto'da da böyle normal takımları da kaybedebiliyor. Çok tuhaf bir takım. Ben direkt bir aldım. Sürpriz aramak isteyenler bir ve Aston Villa galibiyeti. bir ve iki diyebilir. Gelelim Manchester United Liverpool maçı. Yani Liverpool kimse tercih etmemiş. Bakıyorum şöyle yüzde elli Manchester United, yüzde otuza yakın beraberlik var. Liverpool yüzde yirmilerde. Hani ben Liverpool'un bu maçta bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Tabi Banko Manchester United zaten. Ama ben bu maça bir ve iki diyorum arkadaşlar. Bir sürpriz arayacağım bu maçtan Liverpool tarafında. Manchester United zaten rahat bir konumda şu an. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Avrupa'da da maçı var. Liverpool o konuda rahat. Ben Liverpool'un buradan bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Çıkarsa buradan bir bir ve iki sürprizi arayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim son maç. Monaco Lyon maçı. Bakın baştan söylüyorum. Bütçesi olanlar, parası yani yüksek meblağda maddiyatı olanlar bu maçı kapatabilir. Bakın bir sıfır iki bu maçı kapatın. Öyle bir maç. Monaco favori olsa da şu an millet Monaco'ya yüklense de Lyon da kötü bir takım değil arkadaşlar. Lyon köklü bir takım, güzel disiplinli bir takım. Hani Lyon'u ben küçük görmüyorum çünkü küçük görecek bir takım değil Lyon. Kadrosu da iyi. Tabi Monaco son iki senedir baya kötüydü. Bu sene yine iyi gidiyor. Tabi hala eski Monaco olamadı. Bundan beş on seneki Monaco olamadı. Hani bu maç her tarafa gidebilir. Çünkü iki tarafta ben bu maçın yani karşılıklı gol olacağını da düşünüyorum açıkçası. Ben bu maçı kapatmanızı öneriyorum. Ben bu maça bir ve iki diyorum arkadaşlar. Beraberlik aramayacağım bu maçta. Şampiyonluk yolunda mücadele ediyorlar. Kazanmak istiyorlar. Bu maça bir ve iki diyeceğim. Lyon kazanırsa da sürpriz olmaz. Bakın Banko Monaco'dur. Lyon kazanırsa da sürpriz olmaz. Bu benim fikrim. Arkadaşlar sizlerden ricam, bakın ben amatör çekim yapıyorum. Normal bir telefonla. Hani iyi bir kameram yok, iyi bir ofisim, iyi bir standartlarım yok. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Sizden bunu rica ediyorum. Umarım kazanırız. Umarım sizlere katkım olur. Umarım kararsız kaldığınız maçlarda benim fikirlerim size, sizlere yol gösterir, faydam dokunur. Umarım hep beraber kazanırız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.